Bakın Mahmutbey Esenyurt metrosu iki bin on altıda ihale edildi. iki bin on dokuzda geldiğimizde yüzde kaç seviyesinde devraldık biliyor musunuz? Sıfır. İhale var, proje yok. Projesiz nasıl ihale olur? Ya geri dönsen, iptal etsen, bilmem ne yapsan, yani o ayrı bir sorun. Böyle iki bin on altı. Aradan üç yıl geçmiş. Sıfır. Projeyi yaptık. Toparladık. Bir kısım kredi bulduk. Başladık. Ve e, işte bir ilk bölümünü e, Başakşehir'deki hastaneye e, kadar, e, Tema Park'ın karşısındaki hastanenin adı neydi? Fatih Sultan. Efendim? Evet, evet. Hastaneye kadar e, gelen kısmında şu anda yüzde elli seviyesindeyiz. Fatih, yani biz Mahmutbey Esenyurt hattını bağladığımız zaman buraya, bunun anlamı şu: Mahmutbey Esenyurt demek, şey pardon, Esenyurt Mahmutbey demek, Mahmutbey Kabataş demek. Kabataş'tan da vaktin varsa vapura bin, adalara git. Raylı sistem. Peki sadece o mu? Bakın sene iki bin dört. Bir kulübün yöneticisiyim.